Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. bir desimetre küp bin milimetre küpe eşittir denilmiş mesela A şıkkında. Şimdi burada da yine aynı şekilde daha öncekilerde olduğu gibi metreküp, desimetre küp, santimetre küp, milimetre küp gibi az katlarını yazmış olduk hacim ölçülerinin burada. bir desimetre küpmüş. Mesela A şıkkındaki. O zaman santimetre küpü inerken bin ile çarpmam gerekiyor. Aşağıya doğru inerken çarpı bin yazayım şöyle. Yukarı doğru çıkarken de bölü bin olacaktır. Şimdi aşağıya doğru iniyorum. Bir defa bin ile çarptığımda bin olacaktır. Bir defa daha çarptığımda üç tane daha sıfır gelir ki bin ile çarpmanın kolay yöntemidir üç sıfır eklemek. bir milyon milimetre küp olması gerekir. O yüzden A şıkkı yanlış olmuş oldu. Diğer şıklarımıza baktığımızda yine B şıkkında üç defa sıfır eklemek gerekecekti. Ancak virgül var görüyorum ki. Virgül olduğunda sıfır tam onda beş virgülü üç basamak sağa kaydırmam gerekiyor. bin ile çarparken bir, iki, üç basamak sağa kaydırdığımda zaten virgül boşluğa çıkmış oluyor. Bu, burada da boş basamaklar oluşuyor. Oraları da tamamladığımda aslında sayı şu oldu. Şöyle yazalım. sıfır, beş, sıfır, sıfır virgül. Tabii ki burada şurada son virgüle ihtiyacım yok. Baştaki sıfıra da ihtiyacım yok. Buradan beş yüz santimetre küpe dönüşmüş olur desimetre küpten. Bu doğru olmuş oldu. Yine metreküpten desimetre küpe giderken üç basamak sağa gitmesi gerekiyor. Hemen bir altında olduğu için. bir, iki, üç yani ikinin sağına geçmesi gerekiyor ki ikinin sağında herhangi bir işe yaramayacaktır virgül iki desimetre küp olarak aktarılması gerekir. Bu da doğru. bir metreküp kaç santimetre küptür ifadesinde yine bir metreküpü iki defa bin ile çarpmam gerekiyor. Bir defa çarptığımda bin olmuştu. Bir kere daha çarptığımda bir milyon santimetre küpe dönüşmüş bu da. Bu da doğru oldu. Cevabım A seçeneğidir.